iki binli yıllara girdiğimizde magazin dünyası Beyazıt Öztürk ve Çağla Şıkel aşkıyla çalkalanmıştı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Beyazıt Öztürk Beyaz Şov'a katılan Çağla Şıkel'e bir hayli kur yapmıştı. Bir yıl sonra da birlikte oldukları öğrenildi. İlişkileri bir yıl sürdü ama oldukça coşkulu bir yıl. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Miss Turkey güzellik yarışmasında birinci seçilen Çağla Şıkel henüz kariyerinin çok başındaydı. Genç manken bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Beyazıt Öztürk'ün programı Beyaz Şov'a katılmıştı. Beyazıt Öztürk o programda pek de espri yapıyor gibi değildi. Çağla Şıkel Beyaz Şov'da sevgilim var dese de aradan çok geçmedi. Beyaz ve Çağla ikilisi dönemin en çok ses getiren çifti oldu. Büyülü aşklarını yaşarken Çağla Şıkel de Beyaz da bir hayli göz önündeydi. Her fırsatta ilişkileri hakkında soru geliyor. İlişkide hata kabul etmeyen ünlü manken işler nedeniyle çok görüşemediklerini söylüyordu. Beyaz ve Çağla aşkı çok uzun sürmedi demiştik. Şaşalı bir ilişki yaşadıkları için göze mi geldiler bilinmez. Çağla Şıkel'in bir defilesine Beyaz'ın onayını almadan çıkması bütün ipleri koparmıştı ki bu defile kişiye özel bir defileydi. Demek ki Beyaz da ilişkide hata kabul etmiyormuş ki bu olaydan sonra biricik aşkı Çağla Şıkel'i terk etmişti. Belli ki hayranlar da bu ayrılığı kabullenmek istemedi. Çağla Şıkel de pişmanlığını uzun bir süre yaşadı. Hatta yaptığı bir röportajında defilenin bu kadar sansasyon getireceğini bilseydim hiç yapmazdım sözlerinden pişmanlığı zaten anlaşılıyordu. Peki siz bu ikilinin ilişkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekleriz.